Peki şimdi eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp ettiği iddiasıyla yargılanıyordu Ozan Güven.
İyi ki de var.
Mütaladan sonra ilk kez konuştu. on üç yıl hapsi istendi ama o muhabirlerle şakalaştı. İzleyin.
Olay, olay, olay! Eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp ettiği iddiasıyla yargılanan Ozan Güven mütaladan sonra ilk kez konuştu. on üç yıl hapsi istendi, o muhabirlerle şakalaştı.
Evet evet, bayağı kalabalık bu arada.
Evet. Evet, siz şey yapmayın.
Bilgi aldık. Yok, olur mu öyle şey efendim?
Geçin oraya bak.
Kendinden emin tavırlarıyla dikkat çeken ünlü oyuncu hapse girmekten korkmuyor mu?
Umarım en kısa zamanda artık çözümlenir.
Oyunculuk kariyeri kadar özel hayatıyla da çok konuşulan ünlü isimlerden biri olan Ozan Güven iki bin on dokuz yılında sosyal medyacı Deniz Bulutsuz'la aşk yaşamaya başlamıştı.
Abajurdan bahsettiniz efendim. Bir abajurun çenesini yardığını söylediniz. Ben vurmadım, abajurdan dolayı oldu dediniz.
İkilinin gözlerden uzak sürdürdükleri ilişkileri büyük bir skandalla gündeme geldi. Ünlü oyuncu ve sevgilisinin iki bin yirmi yılında arkadaşlarıyla gittiği eğlence tatsız bitti. Çift arasında kıskançlık nedeniyle başlayan tartışma kavgaya döndü. Ozan Güven tarafından darp edildiğini iddia eden Deniz Bulutsuz sevgilisinden şikayetçi oldu.
Ee, bu durumda konuşmam doğru değil zaten. Hepinize kolay gelsin.
Önemli bir gün.
Sağ olun.
Aynen, sizin de karşılaştığınız bir dava var mı? Çünkü siz de e, darp edildiğinize dair iddialarda bulundunuz.
Bu konuyla ilgili konuşmak doğru değil çünkü adli süreç devam ediyor. O yüzden de beni mazur görün. Çok teşekkür ederim.
Ozan Güven'e şiddet yaptırımı. Şok etkisi yaratan görüntülerin ardından ünlü oyuncuya tepkiler çığ gibi büyüdü. Ozan Güven için zor günler başladı. Önce rol aldığı dönemin iddialı dizisi Babil'in kadrosundan çıkarıldı. Hemen ardından oynadığı reklamlar yayından kaldırıldı. Yaptığı anlaşmalar iptal edildi. Tüm kapılar bir bir yüzüne kapatıldı. Bir dönem İstanbul'u terk edip Ayvalık'a yerleşen Güven'in sanatçı dostları bile yanında durmadı.
Son olarak Cem Bey'le de görüşmüyorsunuz. Sizden ayrı bir uzun zaman aradan sonra ilk defa sizden ayrı bir dizi çekti net hani dijital platforma.
Abi ayağını içeri alsana. Abi ayağını içeri alsana.
Neler söyleyeceksiniz? Arkadaşlığınız bitti mi? Bu çok merak ediliyor.
Sonucu merakla beklenen davada sıcak bir gelişme yaşandı. Geçen beş yılın ardından savcı mütalasını açıkladı. Hakaret, cebir, tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve kasten yaralama suçlarından yargılanan Ozan Güven'in üç yıldan on bir yıla kadar hapsi istendi. Aynı davada Deniz Bulutsuz'unsa basit yaralama suçundan dört aydan bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep etti.
Ozan Bey, abajuru siz getirmek istediniz. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Mahkemede söyledim söyleyeceklerimi. Burada ayaküstü konuşacak mevzular değil. Bana da hak verirseniz çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok teşekkürler.
Ozan Güven'in keyfi yerinde. Darp davasına kadar magazin dünyasının en agresif ünlülerinden biri olan Ozan Güven geçmişe sünger çekmiş gibi.
on dokuz yaşındayım.
Böyle mi sorulur bu?
Yeni dizisi İçimizden Biriyle ekranlara geri dönmek için gün sayan ünlü oyuncu havalimanında kendisine mikrofon uzatan muhabirlerle şakalaştı.
Ozan Bey merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Hayırdır?
Teşekkürler. Özledik sizleri de, bir görelim dedik.
Ne özlediniz?
Havaalanında karşılamaya geldik. <laughs> Neler yapıyorsunuz efendim? Çok kısa konuşalım. Nereden yolculuk?
E, lansman vardı T R T şey, oradan geliyorum.
Hı hı.
İçeride daha meşhurlar var, onlara gidin.
Nasıl geçti efendim? Evet evet, bayağı kalabalık bu arada.
Evet. Öyle siz şey yapmayın.
Bilgi aldık. Yok, olur mu öyle şey efendim?
Siz geçin oraya bakın.
Yeni rolü için bıyık bırakan ünlü oyuncu davayla ilgili soruya çok konuşulacak bir cevap verdi.
Son olarak da efendim e, dava dosyası ile ilgili savcı mütalaya açıkladı. Konuyla ilgili yorumunuzu alabilir miyiz? Öyle de kapatalım.
Bu beş senedir devam ediyor.
Hı hı.
Umarım en kısa zamanda artık çözümlenir, biter, bir sonuca ulaşır da hepimiz rahatlarız.
Hı hı.
Kendinden emin tavırlarıyla dikkat çeken ünlü oyuncu röportaj sonrasında da muhabirlere takılmaya devam etti.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin. Sen yeni mi başladın Sarı?
Ozan Güven'in havalimanındaki neşesi sosyal medyada da sürdü. Esprili bir paylaşımda bulunan ünlü oyuncu Photoshop'la saçlarını kazıyarak kelli felli notunu düştü.
Yani kız arkadaşını şiddet uygulayarak tanınmaz hale getiriyor. on bir yılla yargılanıyor ve bu kadar lakayt ve umursamaz davranabiliyor sorulduğunda.
Yani şimdi Ozan Güven farkındaysanız eski Ozan değil. Yani ben bu videoda izlediğimde Ozan Güven'i Allah Allah dedim ya. Yani hani o eskiden agresif olan, gazetecileri gördüğü zaman neredeyse onlara şiddet uygulayacak kadar üzerlerine yürüyen Ozan gitmiş. Yerine pamuk gibi minnoş bir Ozan gelmiş.
Pambık, pambık, pambık.
Pamuk gibi minnoş bir Ozan gelmiş. Yani şimdi bu tabii ki hiçbirimizin alışık olduğu bir durum değil. Söz konusu Ozan Güven olduğu zaman.
Hı hı.
Sanırım e, bu şiddet olayları, işte sektörden uzak kalması, kaldı ki en yakın arkadaşı olan Cem Yılmaz'ın bile bu olaylardan sonra kendisinden uzaklaşması herhalde e, onu biraz böyle daha e, hoşgörülü hale getirmiş olabilir diye düşünüyorum. Bunların etkili olduğunu düşünüyorum. Ama e, burada ilk kez onu bu kadar sempatik ve e, olumlu gördüm. Çok şaşırdım açıkçası. Ben şaşırdım.
Evet. Yani daha çok kısa bir süre önce, bir hafta on gün kadar önce son celse görülmüştü ve savcı mütalasında e, on bir yıl, e, üç yıldan on bir yıl arasında bir cezayla cezalandırılması gerektiğini söylemişti e, mahkeme heyetine ve e, artık karar e, aşamasına geldi. Çünkü savcının mütalası istendiğine göre karar aşamasına geldi. Karar celsesi de çok yakında yapılacaktır diye düşünüyorum. Ama onun üzerinde bu kadar adeta bir e, giyotin dolaşırken bir insanın hakkında on üç yıl, bunun
Evet.
Bu kadar rahat olması.
en azı üç yıl, üç yılda dokuz ay üç yıl dokuz aydan on üç yıl altı aya kadar hapis isteniyor.
Evet. Konu bu zaten, acayip yani bu rahatlığı.
Evet, yani böyle bir rahatlık içinde olması acaba bir yerden teminat mı ki böyle bir şey mümkün değil tabii, adli kurumlar falan hiçbir zaman böyle bir şey, ama yani adeta adeta sen e, rahatına bak, keyfine bak filan denmiş gibi kendisine.
Çok rahat.
Acaba kendisinde mi değil ya?
Cezaevine girme ihtimali olan bir insan şu rahatlıkta mı olur yoksa tedirgin mi olur, endişeli mi olur
O kendisinde mi? Kendisinde mi değil acaba? He?
Veya ters
sizce?
Şimdi biz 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 onu hep böyle hep
psikoloji yapıyor. Bence.
Ha, o da olabilir.
Ters psikoloji.
kendinde olmayan halleriyle gördük ya, alkol sağlığa zararlıdır.
İlk defa mı kendi halinde şu an?
Yo yo, acaba yine öyle mi? Öyle bir halde mi de gerçeklerden soyutlandı e,
Hava,
Yo, hiç öyle durmuyor.
gerçekler ha?
havalimanında gündüz.
Acaba yani bunun saati belli olmaz biliyorsun.
Normal.
Hmm.
Çünkü e, ve işin ilginç tarafı e, şu anda bir diziye e, başladı. E, T R T'nin platformunda e, bir işe başladı.
Hmm.
Büşra Develi ile sekiz yıl sonra tekrar başrolde.
Dijital platformda mı?
Evet, tekrar başroldeler.
Evet.
E, orada orada da bir psikiyatri psikiyatristi oynuyor, canlandırıyor. Kendisiyle çok tezat bir rol. E, enteresan. E, yok, şunu da merak ediyorum.
Fi'deki karakteri çok uyumluydu kendiyle de.
Heh.
Buradaki karakterini bilemeyeceğim.
Şunu çok merak ediyorum. Sen yapımcı olsan, yapımcı olsan böyle e, bir ağır suçla yargılanan bir insana insan yatırım yapar mısın?
Hı.
Yani böyle bir diziye başlar mısın? Burada da bir şey var yani.
Yani enteresan,
Hmm.
O on bölüm sü- süreceği
enteresan.
Çok riskli değil mi abi?
söyleniyor bu dizinin.
Tabii.
Çok
Ya
Çok riskli.
riskli. Ve adamın öfke kontrol sorunu var bir.
hapse girse ne olacak?
Hapse girme ihtimali var iki.
Mali var iki.
Halk nezdinde kadındır izleyicinin yani çoğunluğu. Dizi izleyicisinin yüzde yetmişi kadındır bir kere.
Evet.
Tabii.
Yani bu, bu bir gerçek. E şimdi bir kadına bunu uygulamış bir erkeğe kadınlar nasıl davranır? Tepkisini nasıl gösterecek? İzlemeyerek.
Hmm.
Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Çok büyük risk yani.
Ama şimdi e, bu söylediklerinizde çok haklısınız ama Ozan Güven de çok iyi bir oyuncu. Aslında kendini çok yazık etmiş bir oyuncu.
Evet.
Yani ben onun adına gerçekten çok üzülüyorum. E, böyle bir değer nasıl böyle bir e, hale dönüşür aslında?
Maalesef.
Ya şimdi tabii ki e, onun da ekmek parası bu. Sonuçta bir yerde de e, işini yapıp ekmek parasını da kazanmak durumunda. Ama belki de bu iyi halinin gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de yeniden iş hayatındaki motivasyonu da olabilir. Yani çünkü bir insan evet dibe vurabilir, yanlışlar yapabilir ama ondan da dönebilir. E, yani e, belki de bu iş onu e, daha psikolojisini rahatlatmış olabilir diye düşünüyorum. Eğer geçmişteki hatalarından da ders aldıysa İnşallah bir daha da hani topluma iyi bir insan olarak dönmüş olsun isterim ben.
Keşke, keşke Deniz Bulutsuz e, bağlansa da bu e, konudaki görüşünü o belirse.
Evet.
Mağdur olan taraf, dayak yiyen, hayatı kararan, e, hastalanan ve kalıcı olarak da travmayı, travma hayatında kalıcı olacak kadının.
Travma. Kalıcı olacak tabii.
Yani büyük bir ihtimalle öyle söyleniyor. O da fikrini anlatır. Çünkü bu yani bir büyük bir mağduriyete uğramış bir insan var. Ozan Güven'e acımıyorum ben. Asla acımıyorum.
Evet.
Ben Deniz Bulutsuz'a acıyorum.
Tabii canım.
Yani.
Yani hiçbir kadın böyle bir şiddeti hak etmiyor. Ne olursa
Asla.
Evet.
olsun. Ne psikolojik şiddeti ne de e, yani fiili.
Asla. Evet, şiddetin hiçbir türlüsünü hiçbir kadın hak etmiyor.
Hiçbir türlüsünü hak etmiyor.
Hiçbir türlüsünü.
O yüzden de tabii ki biz o konuda ona söyleyecek hiçbir şeyimiz yok.
Evet. Evet.
Ama e, dediğim gibi e, ben açıkçası farklı bir Ozan Güven gördüm burada. Ona da şaşırdım yani.
Yani.
Demek ki insan değişebiliyor mu veya ne bileyim ben anlamadım. Yani gerçekten insanlar bazen ders almış olabiliyorlar mı?
Eski Ozan Güven olsa hep görüyorduk zaten.
Çok agresifti.
Yani ne çekiyorsunuz? Çekmeyin kardeşim, gidin işinize.
Böyle ukala, küstah.
Tabii. Böyle davranırdı.
Ben öyle küstah ve ukala insanları sevmiyorum.
Burada bir şey var yani.
Yaptığını eğer haklı buluyorsa, yine olsa yine yaparım diyorsa değişmemiştir. Ama pişmanlık yaşıyorsa, yaptığından pişmansa
İşte o kendi, evet pişmansa bilemem.
e, af da dilemesi lazım tabii.
E yani bilemem.
Evet.
Bence hanımefendiden ne yapıp ne edip helallik alması lazım.
Af dilemesi lazım. E, aynen öyle.
Bir helallik alması lazım kendisinin ki e, önce o hanımın affetmesi lazım onu.
Bütün kadınlardan özür dilemesi lazım.
Çünkü Deniz aylarca dışarı çıkamadı.
Ya günah ya.
İnsan içine çıkamadı. Yani kızı tanınmayacak hale getirilmiş yani.
Tabii.
Bu nasıl bir canavarlık ya?
İşte çok sevgi çok büyük nefrete dönüşebiliyor. En tehlikeli şeyi de budur. Çok büyük sevginin.
Bence bakın arkadaşlar böyle
Onlar çok sevdi birbirini, çok aşıktı.
Beni istemeyeni ben istemem, ne var yani?
şimdi böyle böyle olaylara karışan oyuncuların bütün halktan özür dilemesi lazım. Çünkü oraya onu getiren halkımız, kamuoyu.
Tabii.
Ya sizler beni buraya getirdiğiniz zaman ben böyle bir ayıp yaptım, böyle bir şey yaptım, böyle bir rezalete imza attım. Bir kadının canını yaktım, onun kafasına, çenesine abajurla vurdum, merdivenlerden aşağı attım, kafasını duvarlara vurdum.
Ölebilirdi de yani.
Yani çok özür diliyorum. Kendimi size yanlış anlattım, yanlış tanıttım. Ben böyle ben sizin alkışladığınız Ozan Güven'in bunu size ispat edeceğim. Çok bunu demesi, hakikaten demesi lazım.
Çok önemli.
Vallahi demesi lazım.
Kes, evet.
Çok samimi gelirdi insanlara, biliyor musun?
Çünkü evet, çünkü çünkü ona oraya o milyonlar getirdi.
Evet, çok haklısın abi.
O, şimdi bunu dese burada mesela havalimanı fırsattı onun için, muhabirler orada. Bunu bunu dese canımı yesin ya.
Değil mi?
Vallahi billahi yani böyle bir şey Deniz Bulutsuz'u Bulutsuz'u arayıp hakkını helal et demesi de yetmez.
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 Ya mizaç olarak bunu yapacak bir adam değil bence.
Değil mi diyorsun?
Yok, değil.
Vallahi e, insanoğlu şeşer beşer inşallah dersini almıştır diye düşünüyorum.